Üzerinde numara yazan mavi bantlı dubamızı soldaki dikiz aynamızla şu şekilde aynı seviyeye aldık. Ve mesafemiz buradan baktığımız zaman bir insan geçebilecek kadar. Ama dışarıdan tahmini 1 metre uzaklıkta. Evet, dışarıdan görünüşümüz bu şekilde. Mavi bantlı dubamız gördüğünüz gibi aynamızla aynı seviyede. Evet, vitesimi geriye aldım ve tam sağ sonuna kadar yönlendiriyorum. Dörtlülerimiz de yanık bu şekilde. Gözüm soldaki aynada. Sol kaldırıma yakın olan kırmızı bantlı dubamı aynamın tam ortasında göreceğim. Evet, şu an tam aynamın ortasında gördüm. Sol dikiz aynamın tam ortasında. Tam sol yönlendiriyorum. Gözüm artık sağdaki aynamda. Kavramayla geliyorum. Evet, paralelliğime ulaştım. Şu an çizgime dokundu artık tekerlerim. 2T yapıp tekerimi düzeltiyorum ve parkım bitti diyorum. Evet, dışarıdan görünüş şeklimiz de bu şekilde. Şu an parkımız bitti gördüğünüz üzere.